Efendim ne kadar soğumasa da sizler için servis yapmaya çalıştık. Havuçlu rulo salata yaptık bugün. 1 kilo havuç kullandık. 2 adet haşlanmış patates, 1 su bardağı bezelye, 1 su bardağı iri çekilmiş ceviz, 2 kutu labne peyniri, 2 adet kırmızı biber, 2 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 tutam tuz, 1 çay kaşığı karabiber kullandık ve biz ilave olarak da salatalık turşusu kullandık. Öncelikle havuçlarımızı rendeledik. 2 kaşık tereyağı da iyice kavurduktan sonra haşlanmış olan ezilmiş patatesimizi içine ilave ettik ve birlikte de iyice özleşene kadar kavurduktan sonra bir pişirme poşetinin üzerine veya bir streç filmin üzerine bunu kare şekilde yaydıktan sonra 2 kutu labne peynirini, 2 diş sarımsağı rendeleyerek ilave ettik ve üzerine yaydık. Üzerine diğer malzemelerimizi kat kat yaydıktan sonra rulo yaptık. Soğuması için dolaba gönderdik ama tam soğumadığı için de biraz düzgün kesemedik. Sizler içini görün diye de ben biraz kesmeye çalıştım. Ve ardından da sütlaç kızartması yaptık bugün. Çok değişik bir tarif ve dolapta birkaç gün kalabileceğini de düşünüyorum. Soğuğu da güzel olacağını düşünüyorum. 2 paket de hazır sütlaç kullandım ben. 4 su bardağı da sütle birlikte iyice pişirdikten sonra koyulması için içerisine 2 kaşık da irmik ilave ettim. İyice koyulan sütlacımı soğumaya bıraktım. Soğuyan sütlacımı elimi ıslatarak yuvarlaklar yaptım ceviz büyüklüğünde ve Hindistan cevizine buladım. Kızdırılmış yağda kızdırdıktan sonra da servise aldım. Afiyet olsun efendim.
Ellerine sağlık Emine ablacığım. Çok güzel. İki tarifte birazdan lezzetlerine bakacağız.
Evet, damla sakızsız olsaydı bizim için süper olurdu ama.
Ha, ben bakamayacağım ama olsun.